Cactaceae, kaktüsgiller familyasının Disocactus veya diğer adıyla Aporocactus türlerinin anavatanları Güney Amerika kıtasının kuzey kesimleri ile Kuzey Amerika kıtasının Meksika ve Karayipler civarları güney kesimleridir. Çoğunlukla tropikal iklime ve tropikal, subtropikal geçiş iklimi bölgelere aittirler. Doğal yaşam alanlarında topraksız ortamlarda, ağaçlar üzerinde, epifit olarak ve kayaların üzerinde, litofit olarak yaşayan kaktüslerdir. Çiçekleri, yapı, şekli itibariyle yılbaşı kaktüsünün çiçeklerine benzer. Disocactus flagelliformis cinsinin çok yetiştirilen türü Disocactus flagelliformis'tir. Ayrıca bu cinsin atlas kaktüsleri grubuna ait hibritleri de oldukça yaygın yetiştirilir. Biçim açısında iki grubu var. Disocactus cinsinin başlıca iki tarz gelişim gösteren türleri vardır. Bir bazıları ince uzun silindir gövdeler halinde, iki bazıları da şerit yaprak gibi uzun yassı gövdeler halinde gelişir. Atlas kaktüsleri gibi iki metreden fazla uzarlar. Yüksekten aşağı sarkık gelişecekleri şekilde yer ayarlamalısınız. Şerit yaprak benzeri gövdeli olanlarını, isterseniz, uzun değneklere bağlı halde dik yetiştirebilirsiniz. Disocactus martianus bir uzun, incecik silindir gövdeler halinde yetişenlere iki örnek, Disocactus flagelliformis ve Disocactus martianus. Bunlar sıçan kuyruğu kaktüsleri diye bilinir. Her iki tür birbirlerine ayırt edilemeyecek kadar benzer. Ancak çiçekleri farklıdır. Disocactus flagelliformis'in çiçekleri hafifçe mora çalan pembedir. Diğer türün çiçekleri kırmızıdır. İki şerit yaprak gibi gövdeler halinde gelişen bir türü, Disocactus phyllanthoides. Atlas kaktüsleri diye tanıdığımız hibritlerden bazıları Disocactus phyllanthoides hibritleridir. Disocactus phyllanthoides yetiştirme bakımları. Bunlar hassas kaktüslerdir. Toprak ve sulama şartları ısı değişimlerine göre tehlikeli olabiliyor. Aşağıdaki tavsiyeleri elinizden geldiğince aynen uygulamaya çalışın. Disocactus cinsinin her türü için aynı bakım uygundur. Haziran başı, Eylül sonu arasında az güneşli yerde tutmanız gerekiyor. Ya da sabah güneşini veya akşam güneşini birkaç saat direkt alabilirler. Ekim ayından Mayıs sonuna kadar daha fazla direkt güneş almalarında sakınca yok. Kış soğuklarına dayanıklılıkları pek yoktur. Kısa süreliğine dört dereceye kadar dayansalar da dikkatli olmalısınız. Gerçi ölmezler ama yıpranırlar. Şerit yapraklılar soğuğa daha hassastır, daha fazla yıpranır. Çok havadar yer isterler.
Evde tutacaksanız mümkün mertebe sık sık ve uzun süreli açık tutabileceğiniz bir pencere yanında tutmalısınız. Toprak olarak şu karışım en iyisidir. üç ölçü torf toprak artı bir ölçü iki milimetre dere kumu artı bir ölçü ponza taşı artı yarım ölçü kullanılmamış kuru çay artı çeyrek ölçü mini taneli mıcır. Hepsini birbirleriyle harmanlayın. Dere kumu mutlaka yıkanmış, tertemiz olmalıdır. Ponza taşının zeytin çekirdeği ve fındık içi kadar irili ufaklı olmasında sakınca yok. Torf toprak sade yapılı olacak. Besin katkılı, gübre katkılı olursa ya serin aylarda ya da çok sıcak aylarda dizokaktüsleri aniden çürütüp öldürür. Sulama yaz aylarında gece en düşük ısı yirmi dört derece ve daha sıcak olduğu yerlerde sulamak tehlikelidir. Aniden çürür giderler. Bu durumda toprak adamakıllı kupkuru olunca, birkaç gün daha gecikmeli olarak sadece saksının en kenarlarından yavaşça su dökerek sulayın. Vakti ise gecenin en az sıcak olduğu saatlerdir. Bu tip sulama özellikle Ege ve Akdeniz bölgelerinin denize çok yakın, düşük rakım yerlerinde yirmi Haziran yirmi Eylül tarihleri arasında gereklidir. Dikkatli olun. Sulamamanız gereken günlerde sulamak yerine gece saatlerinde yarım saat aralıklarla üç dört defa soğuk su fısfıslarsanız bu sayede hiç susuz kalmazlar. Su fısfıslamayı toprağa değil, Disocactus dallarına yapacaksınız. Kışın ise gece en düşük ısı on iki dereceden daha soğuk oluyorsa yine sulamak toprağın yapısına göre risklidir. Bu durumda hiç sulamamanız daha iyi olur ve bu sefer su fısfıslamak gerekmez. Yılın diğer az serin, normal sıcak zamanlarında sulamalarda rahat davranın. Tehlike yok. Ancak saksının güneşten ısınmış olduğu anlarda sulamamalısınız. Bitki besini verme sulama bölümünde dediğim gibi, sık sık sulamanızın tehlikeli olmadığı dönemlerde her üç sulamada bir bitki besini su ile sulayın. Kaktüs besini, orkide besini ya da genel amaçlı bitki besini uygundur. Ama tavsiye dozajı dörtte bir oranında uygulayın. Mesela bir litre suya bir kapak dolusu demişlerse siz bunu bir litre suya çeyrek kapak dolusu olarak ayarlayın. Disocactus türleri nasıl çoğaltılır? İlkbaharın serin günleri geride kaldığı günler geldiğinde, Mayıs ayının başından sonuna kadar en iyi zamandır. Ortalama sekiz santimetre parçalara ayırın. Kesik yerlerin kuruması için beş gün kadar açıkta bekletin. Sonra aynen yukarıda tarif ettiğim toprak karışımına dikin. Hemen sulamayıp beş altı gün sonra sulamaya başlayın. Dipten gelişen yavruları ayırmakla da yeni Disocactus fideleri üretebilirsiniz. Bunları da aynı usulde köklendirin.